Öncelikle selamlar, ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte ve yanımda Q ile birlikte silah saklambacı serimize devam ediyoruz. Hoş geldin Q.
Hoş buldum abi. Orada yakın durmuyorsun değil mi?
Bugün arkadaşlar yakın durmuyorum. Bugün kasa açmayacağız. Bugün IBAN şekli 550 lira kazanan 500 lira para kazanacak, bilginiz olsun. IBAN şekli.
İyiymiş. Vallahi işime gelir.
Niye bu kadar sustun ya? Tabii Q'nun haberi yoktu arkadaşlar. Şimdi 500 lira düşündüm şimdi.
Düşündün mü ya?
Çıksam mı lan benden? Bu arada yeni Slaughter'ım nasıl? Yorumlarda belirtin.
Bok gibi.
Skeleton'a geçtik. Bence bayağı iyi ya. Ben beğendim. Fiyatı biraz pahalı.
<laughs> Bak.
1000 dolara yakın bir fiyatı var. Ama güzel. Gayet iyi.
<laughs> Gayet iyi ne kral?
Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ki bu kanalda böyle bir güzelliğin çekilişi vardı. Gelin sizlerle birlikte hemen bu M4A4'ün çekiliş sonucunu açıklıyorum. Çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyala diyorum. Çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Çekilişin yapıldığı videoya sağ tıklıyorum. Bağlantı adresini kopyalıyorum. Klasiklerimize gidiyorum. Videomuzun linkini yapıştırıyorum ve fetch'e basıyorum. Umarım gerçekten M4A4 oynayan birisi. Ve kazanan Niyazi Demir. Abi saklambaç tarzı videolar gelsin buraya ya da SMA Team. Gelebilir yani, saklambaç biraz zor. Niyazi, bu görmüş olduğun M4A4'ü sen kazandın. Discord'dan bana ulaş, yorumun senin olduğunu doğrulayalım ve güzelliği sana teslim edeyim. Ama arkadaşlar bu güzelliği kazanamadığınız için üzülmeyin. Çünkü sizlere yine güzel bir hediyem var. Bu görmüş olduğunuz AK-47 Nightwish'i sizlere hediye ediyorum arkadaşlar. Görevde kullanılmış 30 slotlu ama sticker craft'ı bayağı bir güzel. Bu AK-47 Nightwish'i kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsunuz. Videoyla alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsunuz. Ekstradan ana kanalıma gidip abone oluyorsunuz. Orası 15.000 abone olmak üzere. Desteğinizi esirgemeyin. Kendinize iyi bakın. Videomuza devam edelim. Geliyorum artık ya.
İyi ki buraya.
Sürem bitti çünkü.
Sakladım gel.
Biz yine alanları biliyoruz. Siz bilmiyor olabilirsiniz. Yani şuralara falan atacak yani. Başka nereye atabilir ki yani? Çok da atabileceği bir seçeneği yok arkadaşlar yani bölgesel olarak. Bunun içine atabilir belki.
Bir de videodan önce diyor ki abi çok büyük çok büyük diyor. Çok iyi sakladım bu arada.
Sanırım bulamayacağım harbi ya. Bu ibne arkadaşlar noclip'le falan çıkıyor. Bazılarınız yazmış yorumlarda. Ben de aa buldum. Ne oldu lan?
Ya sen de hile var. Siktir git ya.
<laughs> Yat lan aşağı.
Nasıl buldun oğlum onu ya? Oraya eğilip öyle bakmazsın sen ya.
Yat. Hile açık oğlum, çaktırma.
Tamam sakla.
Ben de bir USB'ye saklayacağım. Hemen hızlısından saklayalım.
He tamam hadi. Sen alan dışına saklarsan öldürürüm ha.
Ne oldu ki? Bir ağladın.
O 500 lira senin olmayacak oğlum, sen göreceksin.
O 500 lira benim. Oldu bile zaten.
Hayır. Sen ne
Evet arkadaşlar, burada video yine SkinsVip bölüyor ve Skins VIP'deki bu ne lan? Böyle garip canlı destek getirmişler sonunda arkadaşlar. Bir probleminiz olursa buradan yazabilirsiniz. Skins VIP'deki çekilişimiz hala da devam ediyor. 10 kişi olduğunda otomatik açıklanacak. Şu anda 4 tane katılımcısı var. Bu görmüş olduğunuz Crimson ve Minimal Wear'ı sizlere hediye ediyoruz arkadaşlar. aludhx CS koduyla önceden veya yeni siteye kayıt olup ardından 10 dolarlık bir yatırım yapmanız yeterli. Hemen gelin sizlerle birlikte AK'yi kim kazanmış ona da bakalım. AK'yi ya arkadaşlar <laughs> affedersiniz ama yani adamın ismini gördüm. Allah diye biri kazanmış. Bak böyle isimler koymayın. Manası yok gerçekten arkadaşlar. Böyle isimler koymayın. Manası yok. Keşke cidden düzgün birine çıksaydı. Bu ne ya? Şu an eğer istediğim USPS istediğim şeyi yapabilirsem çok kolay ve bir win olacak.
saklıyordun? Aynen. Zebellak gibi bakayım da her yere görsün.
Olacak ya.
Aynen. Ben de kendime yer arayayım.
Olmuyor arkadaşlar ya. Çok zor bunu.
Ne deniyor acaba? Çok merak ediyorum ya.
Buraya atsak bile alır yani. Görür bence. Engelli değilse bunu görür. Buradan vaz mı geçsem?
Tamam.
Süre bitti.
Engelli olduğumu biliyorsun ama.
Yapacak bir şey yok. Engelli olduğunu bildiğim için oraya onayladım ya. Gel. Allah Allah.
Dostum sen şimdi buradan başlamadın bir kere.
Bak tam 58'de süren bitiyor. Tam 58'de süren bitiyor. Şimdiden söyleyeyim. Geçen videolardaki gibi hile burada yapma.
Oğlum bir dakika ne?
Tam bir dakika. Ben de bir dakikada buldum.
Buraya da falan atma o kadar da değildir değil mi lan?
Var.
Çekil.
Atabiliyorsan. Hani eğer alınıyorsa var.
Oha bu ne? Buralara bakamam ki. Çok iyi yerler var oğlum sende. Şurayı falan atardım ben.
Nereye atardın?
Şunun arasına. Buranın arasına uğraşırdım her yere. Hangi şuraya atmamışsındır ya herhalde. Oha onu nasıl alayım?
Ya bak sen hiçbir yeri çeklemeden bunu alamazsın kardeşim.
Aldım lan.
Kapat hileyi. Kapat.
Oğlum bembeyaz parlıyor amına koyayım.
Amına koyarım.
Seçe seçe de Prince Strip seçmiş ya bir de.
Ama benim silahlarım öyle ya. Yıksızlık ya. Hadi sakla.
Tamam ne istiyorsun?
1-1.
Ne ağlama tamam ne saklayayım?
AK sakla. AK.
Bir de beni öldürüyor. 1-1 bu arada.
1-1 tamam. Hileci piç ya.
Ya <laughs> ne diyor?
Nasıl oğlum? Niye direkt buraya bakarsın ya? Map'in hiçbir yerine bakmadın ya.
Oraya bakmadım ki oğlum.
Siktir git.
Önce onun arkasına baktım.
Hile arkadaşlar.
Ha give weapon'dan bir kere alayım mı lütfen ya?
<laughs> Valla öyle bir şey yok.
Hadi hadi. Kanka sen çok alıyordun hadi lan.
Alırsan SV çiz kapalı. SV çiz kapalı. SV çiz kapalı. Attın mı? Kaçırdın mı?
Kaçırdım ya ama yanlışlıkla kaçırdım yani. Benim mallama gitti.
Tamam, tabancayı sakla o zaman.
Hadi ya.
20 saniyede tabancan var. 20 saniyede tabancayı sakla. Daha yapacak bir şey yok.
Zaten yine aynı yere saklayacağım. Oğlum zaten ikisini de saklasam aynı yerde yani. Her türlü aynı şekilde alınacaktı. Tamam sakladım. Küçük bir yerde yani onu söyleyeyim.
Ne yaptın?
Ne?
Valla söylediğim gibi 58'de süren biter. Ve hani yarım puan kazanacaksın. Bilgin olsun. Yeni kural.
Yarım puan mı kazanacağım? O ne demek oğlum?
Evet.
<laughs>
Tabanca çünkü. Ben rifle saklayacağım oğlum birazdan. Şimdi sen Glock sakladın değil mi yine?
Evet. Ama yani şey, onun infosunu vereyim, yarım puan sayılmaz, götüne sokarım.
Allah yarım puan. Q haberin olsun.
AK'nin de Glock'un da çok rahatlıkla girebildiği bir yer.
Aynı yere koydun yani.
Ay oyunum gitti lan. AK'nin de Glock'un da çok rahatlıkla girebildiği bir yer. Ben bilmiyorum.
Bırakıyorsan.
Burada değildir. La yukarıya falan attın gibi hissediyorum. Ama nasıl alacağım ki yukarıya? Ha buldum.
Nasıl buldun ya? Ya ağzına sıçayım.
<laughs> Vallahi şansa buldum ha.
Nasıl buldun oğlum onu?
Tamam. 2-1. Yarım puan işine falan girmemiş olduk. İyi oldu. Çünkü kafa karıştıracaktı yani.
Ne saklıyoruz şimdi?
Ben rifle saklayacağım. Sen sonraki yere AWP saklayacaksın.
Rifle mı? Bir sonraki tur ne saklayacağız ona göre bakayım yerime.
AWP saklayacaksın.
AWP saklayacağız işte. Oğlum benim alanım çok kötü ya.
Benim de çok kötü.
Senin detaylı <laughs> söyleme şimdi bak. Hiç adil değil bu. Ben bu konuda hiç mutlu değilim yani. Bu hiç adil değil.
Çok kötü oldu. Çok kötü oldu arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar çok kötü oldu bu.
Sakladın mı? 59'da biter yalnız.
Hayır. Yok ya, bunu yapacak bir şey yok böyle ya. Çok rahat bulacağını düşünüyorum. 59'da süren bitiyor.
Çekil. 59'da sürem bitiyor benim.
Evet.
Çekil. Çekil bir. Onu nasıl alacağım?
Çok rahat alacaksın ya. Saklayamadım ya. 2-2.
<laughs> Sakladı yere bak.
Saklayamadım ya. Görünmez diye düşünmüştüm. AWP saklayacaksın.
Kalkan niye alıyorsam? En azından AWP'm şey. Skinsiz ya, parlamayacak şimdi, öyle düşünüyorum.
Ve benimki yine Asimov ya. Benim <laughs> bayağı görünmez kanka.
<chuckles>
Neydi burada kağıt mı var? Vay be. Bunlar ne?
Pay to lose ama bu seninki yani.
İlk defa görüyorum.
Bu benlik bir sıkıntı değil.
Sen fakirsin. Yapacak bir şey yok. Oo, arkadaşlar ben buldum yeri. Ya bir de benim AWP'nin scope'u holograflı falan kanka ya.
Oğlum bu yine gitti ya.
Oo, o zaman yine tabanca politikası, haberin olsun.
Ya yine aynı yere atacağım ki zaten. Gitmedi lan, dur.
20 saniyen var.
Yine tabanca politikası.
Yeni kural bu ya.
Tamam hazır.
Böyle olması daha adil bence arkadaşlar. Tamam.
Değil ya. Yarım puan nasıl hesaplayacağız şimdi oğlum?
58'de süren bitiyor.
Bitti bitti zaten yani, sakladım oğlum.
Şimdi tamam benim 58. 58'de benim sürem bitiyor.
58 değil, 58 10'da bitiyor. Erken başladık.
Yok öyle bir şey. Ben anca geldim base'ime.
Nasıl abi? Nasıl abi?
Yine buraya falan attığını düşünüyorum ben ya Q'nu.
Ara sen. Ben de yeni yerime bakayım.
Başka çok da atabilecek bir yeri yok arkadaşlar. Yani bölge olarak çok kısıtlı iki kısmında bölgesi.
Aynen. İki kısmını aynen.
Vallahi öyle yani Q.
Ya ben giderim orada 19.000 tane yer bulurum ya. Asma'ya bakarsın ya.
Yok bulamaz.
Bir de almış bembeyaz.
Sanırım bulamayacağım ya.
Bu arada ben de bunu bulabileceğini düşünmüyorum ya.
Saçma sapan bir yerden çıkacak şimdi.
Evet, saçma sapan bir yerden çıkacak. Ya, AWP'nin nerede olduğunu da göstereceğim şimdi sana. Sıktım sıktım AWP'ye birkaç kere daha da bug'a girdi.
Sen Glock sakladın. Ben AWP arıyorum.
Yani aynı şey yani, AWP'yi koysaydım yine oraya yine Glock gibi duracaktı.
Tamam nerede bulamadım. Göstersene neredesin?
Gel.
Öldürme bir bakayım.
Bak AWP'nin nerede olduğunu göstereceğim ilk önce. Gel buraya.
Hı.
AWP şurada. Şunun üstünde.
Nerede?
Glock da Glock burada. Dur bir alayım.
Benim alabilmem lazım.
Çekil bir.
Dur. Benim alabilmem lazım. Dur dur çekil.
Sen alamıyorsan senin mi aldığın o?
Tamam aldım. Yarım puan kazandın. AWP nerede?
Aa, yarım puan değil. AWP de şuranın üstüne bug'a girdi. Sıka sıka şuranın üstüne gitti. Sıkma.
2.5'a 2. Tamam 2.5'a 2 şu an.
2.5'a 2 mi?
Evet silahını kaybettiğin için bu şekilde.
Abi yok öyle bir şey.
Sonuçta oğlum eşit yani, böyle olmadı mantıklı. AWP'yi saklayacağım şimdi.
Ama önceki maçlarda sen hiç böyle yapmıyordun. Kendi 2'de 1 19 tane AK'ye verdiğini hatırlıyorum ben seni yani.
<laughs> Yeni kurallarımız gelişiyor izleyicilerimizin istekleri doğrultusunda.
Aynen, izleyiciler de yazıyor ki Q'ya haksızlık yapıyorsun yazıyor. Sen gidiyorsun <laughs> Q daha da haksızlık yapıyorsun.
500 lira IBAN. Az para değil. Arkadaşlar bunu eğer istediğim yere sokarsam.
Ses dinlemek serbest değil mi?
Hayır değil. Duyuyorsun değil mi beni? Oç.
Oho.
Bak senin amına koyarım.
Evet duyuyorum. Oğlum, oğlum ne yapıyorsun? Kafama gelecek.
Çekil oradan.
Tamam gidiyorum gidiyorum.
Uzağa git. Zaten silahım am gibi parlıyor.
Aynen uzaktayım.
Oğlum ben bunu koyamam ki hiçbir yere ya.
Ne oldu oğlum?
Arkadaşlar sanırım boku yedik yahu.
Niye ağlıyorsun?
Ha yok lan. Sakladım gel. Bulursan sen kazanıyorsun. Bulamazsan ben kazanıyorum. 58'de süren biter.
Şimdi bak şurada olmadığına eminim. Şurayı köpek gibi ses kastım. Buralarda olmadığına eminiz. Ne sakladım bu arada?
Logo 18 sakladım. AWP sakladım oğlum, AWP.
Saklayabildin mi lan AWP'yi?
Evet.
Gerçi burada çok yer var. Bir zahmet sakla kanka. Benim dediğim yere saklamış olamazsın herhalde AWP'yi.
Bunda çok da yer yok. Hayır oraya bakma.
Hayır oraya bakma. Orada değil %100.
Bunun içine atmayı çok denedim ya. Çok denedim.
Harbi mi?
Aşırı denedim.
Benim de aklıma geldi çünkü.
Ama girmiyor ya. Oraya da çıkılmıyor.
Çıkılmıyor mu buraya? Ben buraya çıkmayı diyorum.
Yok abi, bu orospu çocuğu hile yapıyor.
Çıkmıyormuş o.
Ben başka hiçbir şey demiyorum. %100 wallhack ya arkadaşlar. %100 ben imkan vermiyorum buraya bakacağına Q'nun.
Tamam dostum aynen.
Yorumlarda belirtin.
Aynen. Ne saklıyorsun?
Yorumlarda belirtin. Bitti oğlum, kazandın.
Ne kadar daha alacağım bilmiyorum ama.
Kazandın.
Bitti mi? Kazandın mı?
Bitti evet.
Ez, ama son bir yerim daha vardı. Orayı da ifşalayayım da öyle gidip bitirelim video. Gel.
Tamam hadi göster.
Ya şurayı da saklayacaktım da atamadım bak şuraya.
Nereye?
Nerede o? Heh. Şuraya. Atamadım şuraya ya.
İyi atarsın.
Attım lan.
Al attık ya.
Çok uzak, çok gitti ama kalıyor orada bak. Bir kere de orada kaldı.
Alınıyor oğlum. Al aldım işte. Seninkini.
Lan keşke buraya atsaymışım lan o zaman.
Oğlum mal mısın sen?
Vuramadım.
<laughs> Bir tane ese yedikten sonra üzerime bıçakla koşuyor geri zekalı. O zaman arkadaşlar bu video buraya kadardı. Q'yu 500 TL ile ödüllendireceğiz yani yapacak bir şey yok. Kazandı, hakkıyla kazandı ama ben cidden hani temiz olduğunu düşünmüyorum.
Enayi parası.
Bir daha da zaten Q'yla silah saklanmayı çekmeyeceğim çünkü buraya bakması şüpheliydi arkadaşlar. Buraya kimse bakmaz. Hani çok bakılacak yer vardı. Değil mi Q?
Baktım zaten, nereye bakayım daha ya? Nereye bakayım oğlum da?